Sizlerleyiz. Ametist F C AEDERN karşılaşması. Söz spikerimiz Aziz'de.
Ametist'ten Anıl sağ tarafa bıraktı Liet. Döndü. Şayteka. Liet'e doğru. Liet şimdi Rail'le mücadele içinde. Rail bırakmadı. Şayteka. Rail bir daha müdahalesi. Kiensi. Rail bırakmadı resmen topu. Taşıdı. Bir şut ve gol. Gerçekten çok hızlı, çok mücadeleci ve çok estetik bir goldü.
Çok estetik. Çok estetik.
Ya adeta bu golü atacağım diye bağıra bağıra geldi.
Evet. Yani Ametist defans hiç beklemiyordu.
Şayteka.
Neredeyse.
Anıl kaleye geçti. Topu taşıyor. Sakin bir oyun sürdürmek istiyor şu an galiba Ametist F C. Pası Kiensi'ye geçmedi. Rail tekrar araya girdi. Rail'in şutu, bir gol daha. Bir gol daha geldi.
Yani Rail'e karşı bu hatalar sanırım yapılmamalı. Bize öğretiyor şu an.
Aynen öyle.
Tabii defansın da büyük hatası var. Daha dikkatli olmak lazım böyle seri oyunculara karşı.
Daha, daha bir dakikada olmadan iki sıfır öne geçti AEDERN. Kiensi gene arkadan bir oyun kurmaya çalışıyorlar. Robit şimdi. Bir şut. Rail. Rail mücadelesi. Baydardo. Pası Hap. Liet şimdi kontrol etti. Kiensi'ye doğru. Liet'e doğru önüne bir pas. Liet yetişebilecek mi? Yetişti o topa. Bir orta şut. Geralt karşıladı. Şimdi geliyor Hap. Robit. Bir orta geldi. Kafa vuruşu. Kaleci Anıl. Şayteka. Pası kötü yere. Rail şimdi. Müdahale geldi Rail'e. Derdo. Şayteka alamadı topu. Rail tekrar geliyor. Rail mücadeleyi kazandı şimdi. Bir pas, bir kafa, direkten ve oyuncudan gol.
Hep. AEDERN çok seri oynuyor.
Maçın başlamasından bu yana
Yani tahmin edilemez oynuyor. Hızlı düşünüyor. Ametist'in işi kabul etmeliyiz ki biraz zor.
çok seri oynuyorlar.
Evet, seri bir çözüm üretmesi lazım.
Şayteka şimdi orta sahada taşıdı topu. İçeride iki kişi var. Arden'den Hub kafayla uzaklaştırdı. Bayderdo. Şayteka'ya doğru oynadı. Şayteka'nın önü açık. İçeride takım arkadaşı yok şu anda. Bir şut. Geralt. Pası Hap'a. Hap kontrol edemedi. Duvar pası gelmedi. K N C.
K N S S.
Pasını verdi.
Telaffuzu zor bir oyuncu. K N S S. İlk betadan hatırlarız.
Bir şut geldi. Olmadı. Rabbit kafayla uzaklaştırmak istedi. Liet şimdi geriye döndü. En geriye Anıl'a. Anıl. Güzel bir orta. Orta şut karışık.
Bu arada bir hatırlatma yapalım. AEDERN şu an sahada bir kişi eksik. E, fakat kurallar gereği maç skoru değiştiyse ve bir dakika dolduysa artık maçı baştan başlatamıyoruz. üç sıfırlık bir skor var.
Aynı zamanda öndeler. Anıl şimdi bir pas vermek istedi. Rabbit izin vermedi.
Rematch, Rematch Türkiye'nin ilk kırmızı kartı.
Rabbit ayak hareketlerini devamını getiremedi. Bayderdo şimdi taşıyor topu. Orta yapmak istedi galiba ancak başarısız. Geralt. Bu arada A R D'nin oyundan ayrılan oyuncusu A R D'nin en güçlü oyuncusuydu.
Rail evet. Gollerin sahibi. Fakat AEDERN bu durumu
Şayka. Bir şut geldi, gol! Ametist F C bir gole ulaştı. iki dakika kala.
farkı ikiye indiriyor.
Lied'in vuruşuyla fark ikiye indi. Lakte Rabbit oynadı şimdi. Rabbit sağ tarafa bir anlaşmazlık.
AEDERN biraz daha defans oynamak isteyebilir bu saatten sonra ama atağa çıkmaya da devam ediyorlar.
Rabbit bir şut. Kaleci Anıl. İyi müdahale. Verdi pasını. K N S S soldan taşıdı topu. İçeride arkadaşı yok. Uzağa doğru bir pas. Haf araya girdi. Lakte Anıl geldi, yetişti o topa. Pası Bayderdo. Nerede ne yapacak? Sağa doğru döndü. Liet. Solda K N S S vurdu, gol. Farkı bire indiriyor.
Fark bir indi.
Ametist F C.
Kaleci Geralt. Pası Robit'e. Robit verdi. Lakte. Lakte ayağında tuttu topu. Ancak K N S S artık topu almanın vakti geldiği söylüyor. Bayderdo. Pası başarısız. Hapt kalecisine Geralt'a döndü. Son bir dakika artık Arden'in daha fazla süre eritmesi lazım. Kazanmak istiyorlarsa. Lakte topu iyi taşıdı. İyi ayak hareketleri derken Lakte'nin şutu, kaleci Anıl. Aniden bir atak gerçekleştirebilir şimdi. Ancak Arden izin vermedi. Rabbit. Rabbit üç kişi arasına sıyrılmaya çalıştı ancak olmadı. Up şimdi
Son otuz saniye.
ileriye oynadı. Lakte kontrolü başarısız. Kaleci Anıl tekrar. Pası. Artık Ametist F C'nin topta bir bug oldu galiba.
<laughs> Topun topla bir sıkıntı oldu.
Şimdi geldi.
Son on saniye.
Liet.
Beraberliği en azından yakalarsa uzatmaya götürebilir Ametist ama
Rabbit. Rabbit süresini eritmek istedi. Hop. Şimdi son atışı bitirdi ve Arden bir oyuncu eksik olmasına rağmen maçı kazanmayı bildi.
ilk seri, daha doğrusu serinin ilk maçı Adern'e gidiyor. Yeniden birlikteyiz.
Kaleci Anıl kalesine yerleşti tekrar. Pası Liet'e. Şimdi K N S S solda oynuyor. Sağ tarafa vermek istedi. Paslaşmalarla Liet'e ulaştı top sağ kanatta. Liet. Bayderdo. Sektirdi, olmadı. Lakta girdi araya. Şaytek, Şayteka. Şimdi K N S S orta sahadan getirdi topu. Mükemmel çekti. K N S S pası Liet'e. Hop karşıladı. Şayteka. Bir vuruş. Bir kaos yaşandı. Ancak gol çıkmadı. Rabbit Rail'e oynadı. Geçen maçın hat-trick yapan oyuncusu Rail. Geldi gene. Rail çekti. Ancak defansın müdahalesi bu defa Bayderdo.
Ekranları başına yeni geçen seyircilerimiz için hatırlatalım. Seride AEDERN'in bir sıfır üstünlüğü var. Bu maçı da kazanırsa çeyrek finale yükselecek.
N S S Bayderdo'yu oynadı. Ametist F C baskılarını arttırdı bu oyun birazcık daha. Lakte. Rabbit'e doğru. Rabbit pası Ray vurdu, olmadı. Kaleci Anıl elinde tuttu topu. Şimdi pasını vermek istedi. Rabbit'in vuruşu, kaleci Anıl'ın hatası ve gol geldi.
Çok büyük hata.
Rabbit'ten
Bu seviyelerde olmaması gereken hatalar.
AEDERN bir sıfır öne geçiyor. K N S S Liye'de başladı. Şayteka. Pası K N S S'e. Güzel paslaşmalar. Şayteka geriye doğru döndü. Kaleci Anıl açıldı o topa doğru. Anıl ayağında tutuyor topu. Pası Şayteka. Topla ilerlemek istedi. Tekrardan geriye doğru bir pas. Anıl mı karşılayacak? Rob Robit. Robit aldı. Topla yavaş oynadı. Pası Rail tutamadı topu. Rail şimdi güzel bacak hareketleri geçti şimdi. üç kişinin arasından mükemmel çıkardı. Rabbit vuramadı. Anıl Rabbit'ten sekti. Adeta duvar oldu Rabbit orada. Bir şut kafayla karşıladı Şayteka. Lakte şimdi pası başarılı değil diyecektim. Rabbit ayak koydu, aldı o topu. Rabbit'in pası ve direkten döndü. Anıl sağ tarafa Şayteka'ya oynadı. K N S S. Rail'in baskısı vardı. Yükselttiler şimdi topu. Liet. Bir gökkuşağı açılımı denedi, olmadı. Bir pas daha denedi, o da olmadı. Şayteka, Rabbit. Şayteka'dan söktü aldı adeta topu. Rabbit'in pası Rail'e gitti. Rail kaybetti topu. Kaleci Anıl açıldı o topa doğru. Bayderdo. Baskı var Bayderdo. Rail'in baskısı ama Derdo içeriye doğru sokuldu. Üstten bir pas. Bir şut. Kaleci Gerald.
Çok iyi refleks bu arada.
Rabbit şimdi. Orta sahada taşıdı topu Rabbit. Bir pas Rail'e. Rail'in kafa vuruşu olmadı.
Rail çok boşluk buluyor yine.
Lakte yükseltti.
Yani Ametist takımı daha dikkatli ilk maça nazaran ama e, Rail'i tutmakta hala çok başarılı değiller.
Apt'ın pası olmadı.
Şimdi Rail'e doğru bir pas. Bir kafa vuruşu daha. Kaleci Anıl. İyi uzandı, iyi aldı bu topu. K N S S. Geçemedi Rabbit. Topla oynadı. Pası Rail. Şimdi Rail çekti. Vurdu ve gol.
Mükemmel. Real'ın ayak oyunları gerçekten muazzam. Takımı da ona ayak uyduruyor. Gerçekten muazzam oyun.
Top Rail'in ayağındaysa tehlike baş gösteriyor demektir.
Defans yapması zor bir oyuncu Real bu seri.
Bayderdo arkadaşlarının yerleşmesini bekledi. K N S S ortaya doğru çevirdi. Hapt araya girdi. Şimdi kaleci Anıl topu karşıladı. Pası K N S S'e. Kalecisine döndü. Anıl topu ileri çıkarmak istiyor. K N S S'e doğru bir pas. Kaleci Geralt. Şimdi Rail'e doğru. Rail alamadı. Geralt. Son anda tuttu topu. Rabbit K N S S'i geçemedi. K N S S'in pası. Lee vurdu. Olmadı.
Geralt şu ana kadar başarılı.
Şayteka
İyi kaleci.
gerçekten başarılı bir kalecilik sergiledi. Anıl kendisi çıkmayı tercih etti. Yüksek yükseltti topu. Bir şut. Karşılıklı şutlar.
Enes'e döndü. Ama bu Ametist F C'ye biraz zarar şu an.
Bir vuruş ve gol geldi bu defa Bayderdo'dan.
Aman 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 aman.
Farkı bire indiriyor otuz saniye kala.
AEDERN öne geçtiğinde daha dikkatsiz olabiliyor. Bunu geçen maçta gördük. üç sıfırdan üç ikiye gelen maçta. Biraz rehavet oluyor AEDERN'de. Ya kendilerine çok güvendikleri için oluyor ya da e, gerçekten dikkatsizlik başlıyor. Konsantrasyon azalıyor öne geçtikten sonra.
Şimdi Rail geliyor Rail. Rail iki kişiden sıyrıldı. Bir pas ama bu defa izin vermediler. Rail'e kafa vuruşu vurdu, olmadı. Bayderdo engellemeye çalıştı. Rail şimdi sağ kanada açıldı. İki kişinin arasından gene sıyrıldı. Girdi içeri. Bir çıkardı. Rail'in vuruşu. Son saniye bir gol daha atmayı başardı Rail. Gerçekten AEDERN'in bir üst tura çıkması garantileşti.
Yani güvendiği bir şey olmakta haklı AEDERN. Güvendiği şey Rail'miş.
Gerçekten ellerinde bir koz yani. Rail.
iki sıfırlık seri galibiyetiyle AEDERN çeyrek finale yükselen takım oluyor.